Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile'den bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen şuradan kodlarımızı alalım tekrar tekrar arkadaşlar. Şu ilk kodumuz arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar, bunlar aslında Ramazan kodları arkadaşlar. Arapça ama. Nereden yapmıştık? Ramazan pazarına giriyorduk arkadaşlar. Ramazan pazarı incele diyoruz arkadaşlar.
Ya baba çok
Burada bir yerde takas kodu olacak arkadaşlar. Takas kodunu buraya yapıştıracağım şimdi. Yapıştırdığım gibi ödülleri alıyorum. Oluyormuş arkadaşlar. Gerçekten oluyormuş.
Serdar ben
Gördüğünüz gibi ilk Ramazan kodumu aldım arkadaşlar. Şimdi ikinci kodu yapıştıracağım arkadaşlar. İzleyin. Şimdi sırada ikinci kodu yapıştırıyorum arkadaşlar. Açıklamaya koyarım arkadaşlar ben bunları. Arapça zaten. Arapça kelimeler zaten. Şimdi ikinci kodu yapıştıracağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Başlıyorum. CTRL V. CTRL V. Evet, bu da ikinci kodumuz. Ama arkadaşlar süreli çıkarttı gerçekten. Yani bunlar süreliymiş. Ben bunu bir şeyden aldım. TikTok'tan aldım arkadaşlar. TikTok'ta açıklamaya koyacağım zaten arkadaşlar. Almak isteyenler için duyurulur yani.
Gerçekten başım çok ağrımaya başladı ya. Okuyayım mı seni de? Acık başın iyice.
Dur. CTRL V. Bu da son kodumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şeyi verdi arkadaşlar yani. Hiçbir şey değişmiyor. Ben buna fotoğraf koyacağım arkadaşlar. Bu fotoğrafı bir alalım arkadaşlar.
Hani umurunda değildi?
Ya da ben bir fotoğraf koyarım arkadaşlar.
Sen bu kafayla gidersen daha çok ağlatır onlar seni.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Şuradan da şeyi alalım arkadaşlar. Oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ramazan şeyi vermiş arkadaşlar. Yani bunlar arkadaşlar sürede, yani öyle anlamında almak isterseniz alabilirsiniz zaten arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Bu videoya 5 like gelirse 5 like gelirse PUBG Mobile yayını devam edecek arkadaşlar. Size bay bay. Hoşça kalın.